Of, çocukları uyandırayım. Çocuklar uyanmış sanki. Mustafa sesleniyor.
Anne.
Geliyorum anneciğim. Anneciğim uyandın mı?
Uyandım.
Ha, gel. Hadi gel.
Gözlerim açık çünkü.
Evet anneciğim. Hadi gel gidelim. Ee, basketbola gidelim. Bugün gitmek istiyor musun?
Evet. Çok eğlenceli.
Anneciğim bugün gitme ya. Bugün gitme, A V M'ye gidelim. Oyun parkına falan gidelim. Seni oyun parkına götüreyim.
Yes. E, evet.
Tamam bugün gitmiyoruz o zaman, dışarı kahvaltıyı hemen yapalım, dışarı çıkalım.
Hey. Anne. Anne.
Efendim?
E, ben e, ben abur cubur istiyorum.
Anneciğim dışarıdan yeriz.
E, marketten alalım mı?
Kahvaltı yaparız, alırız.
Tamam annem.
Şimdi o pizzanı ye.
Tamam.
Bir tane pizzan kalmıştı. Bir tanesini de ben yiyeyim.
Bir tane daha. Bir tane pizza.
Anneciğim onu da ben yiyorum. Heh, tamam, bunu da kaldırıyorum. Tamam hadi çıkalım.
Hadi anne. Belki anne ben. Anne belki hadi ben yürüyüşe çıkıyorum.
Anneciğim yürüyüşe çıkmıyoruz, A V M'ye.
E, tamam.
Tamam hadi çıkalım.
Anne.
Hangi A V M'ye gidelim? Şuradaki. En yakın olan değil ki, en uzağına gidelim. En uzağa. Ben bir makyaj yapacağım. Tamam mı?
Tamam. Tamam anne.
Ben bir makyaj yaptıracağım da burası çok iyi olmuş. Evet, kişiliğimize göre burasını böyle.
Ah ben anne ben şimdi.
Anneciğim sen de burada oyna, tamam mı?
Tamam anne.
Burada oy- oyna biraz, tamam mı? Ben geleceğim şimdi. Hadi bak, oyun oynuyor. Musti, Musti burada dur iki dakikalık, ben makyaj yaptırıyorum. Tamam mı?
Tamam.
E, merhaba. Hı hı, evet ben kendim yapabilirim, evet. Oh, Superman. Aynen. Hı hı. E, sadece bir ruj sürdürmeye geldim. Mavi ruj sürdüm. Çok güzel oldu, evet. Hı hı, tamam. Anneciğim hadi gidiyoruz.
Tamam. Bekle bekle. Ben kendim çıkacağım. Anne tamam anne.
Hadi asansöre.
Heh. Verdim benden indim.
Anneciğim asansöre.
Ne?
Oynatma. Asansöre.
Anne.
Efendim.
Ne? Bir daha gidelim. Çok eğlenceli.
Anneciğim geldik ya. Anneciğim buradan. E, buradan birinci kata kaymak ister mi? Ay buradan üst kata e, buradan birinci kata kayacak mı? Seninle beraber hadi birinci katta kayalım.
Ha, ha evet.
Hadi buradan bu kaydıraktan birinci kata kayalım. Ya ben de kayacaktım. Woo, güzel miydi?
Şey anne.
Anne ben nasıl geleceğim şimdi de.
Anne şimdi ben nasıl kalacağım?
Anneciğim dur ben de kayıyorum. Geliyorum. Hı, geliyorum. Hah, geldim. Hoppa. Geldim hadi. Hadi bakalım.
Anne bir daha bir daha.
Hayır anneciğim yeter bak. İkinci mağazadan neler alacağımızı kararlayalım. Belki seni buradaki şeye bindir. Şeye kay kay kursuna yazdırırım.
Anne.
Hadi arkama.
Anne şu.
Oyna sen biraz, ben de bakayım buralara.
Ya hayır. Ya hayır anne. Ya niye hep sen yapıyorsun?
Hayır gitme. Hayır Musti kayma bir.
Ya kaymayacağım.
Şükür ya. Bağırttırma beni. Çocuklara bir şey mi var?
Adam sana aşk koydu.
Hayır Eymen.
Adam sana aşk koydu ya.
Ee, tatlı değil ya.
Hadi. Ne yapıyor? Anne bak.
Bu tatlı değil ya aynen. Evet. Tatlı değil. Ee, oğlum üçüncü kata çıkıyoruz.
Bebek. Hadi.
Oğlum üçüncü kata çıkalım. Yemek yemek ister misin? Oğlum yemek yemek ister misin? Oyun mu oynayacaksın?
Ee, on oynayalım.
Tamam anneciğim. O zaman hemen oyunumuza geçelim.
Ama, ama ben hareket ettireceğim.
Anneciğim hadi gidelim. Hadi gel.
Anne.
Hadi.
Gelin gelin gelin.
Hadi anneciğim. Merhaba, hoş bulduk. Hı hı, evet. Evet, çok sağ olun da kredi kartı yok mu buranın?
Hayır yok.
Maalesef kredi kartımız bulunmuyor.
Ha, anne ben şu, şu, şunu oynayacağım.
Dur dur bir dur. Dur bir Mustafa dur ya. Hadi anneciğim gel.
Neredeydi?
Hadi anneciğim bak istediğin oyunu oyna.
Tamam anne.